Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videomuzda karşınızdayız. Bugün yanımızda Berkan var. Hoş geldin kanki.
Hoş bulduk.
Eskiler bilir Berkan'ı. Bugün ne video çekiyoruz Berkan?
iPhone 13 cihazımız var. Onun
Duyduğumuza göre bir parayı bulmuşsun. iPhone'u falan almışsın.
evet, takasla geldi bana. Yeni aldım. Onun özelliklerinden bahsedeceğiz. 2022 yılında alınır mı? Şu an Ağustos'un sonundayız.
Alınmaz mı?
Eylül'ün ikinci haftası gibi 14 çıkacak. Yani şu an 13 almak mantıklı mı 14 çıkarken? Özellikleri nasıl olacak? Onlardan bahsedeceğiz. Almak isteyenler için.
Evet. Hadi o zaman kutu açılımına başlayalım. Evet arkadaşlar, hazırsanız kutuyu açalım.
Kutuyu açtığımız zaman malum bunlardan artık hiçbir şey çıkmıyor. Sadece telefon,
Abi bu arada saçma değil mi?
adaptör, başka hiçbir şey yok. Bunun şeyi falan vardı, kablosu.
Kendin ekstradan mı aldın sen?
Kablosu geliyor da şu an yanımda değil. Daha önceden açtığımız için. Şimdi en baştan sıfırdan açmıyoruz.
Evet, kutuyu bu arada açtık. Evet.
Bu şekilde bir kağıdı var. Kaldırıyoruz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok cihaz hakkında.
Direkt telefon abi.
Aynen öyle. Şunları al Hakan. Buraya koyalım.
Uçmasın aman aman. Kağıt bile 5 euro.
Uçarsın. Arkası cam. Yanları alüminyum kasa.
Edebilir miyiz?
Evet. <laughs> Belli.
Çok iyi. Yanlar çok iyi.
12 ile 11'in arasındaki tek şey görüntü farkı. Kamerayı çapraz koymuşlar. Yine Lightning girişi, hoparlör, AIS.
Bence güzel ama.
Kasası bu şekilde.
Kasaya puanın kaç? Beğendin mi?
Kasası güzel. 13 Pro'ların kasaları daha güzel. Yanlar daha parlak bir metal kullanmışlar. Bunda biraz daha dandik gibi duruyor ama hani görüntü siyah rengi güzel.
Ama güzel kanka, Allah var.
Şimdi yeşil bir rengi çıktı. Onun da fotoğraflarını ekler zaten Barış <laughs> videoda.
Ama bence siyah daha iyi ya. Yeşil bilmiyorum.
Aynen. Kılıfla kullanıyorum ben. Kılıfla nasıl durduğunu da göstereyim isterseniz.
Kılıf yeşil.
Aynen. Ben yeşil çok sevdiğim için yeşil aldım kılıfımı.
Koyu yeşil değil mi biraz?
Kılıfta da bu şekilde duruyor. Haki gibi tarzı bir renk var.
Gayet güzel bence yani.
Bu şekilde aynen.
Hadi o zaman özelliklerinden bahsedelim biraz. Evet arkadaşlar, Berkan not defteri gelmiş buraya.
Tamam. Şimdi öncelikle boyut hakkında bir bilgi verelim almak isteyen arkadaşlara.
Evet, ilk baş boyut önemli.
Şu an bu elimdeki, buraya da çek Barış. Şimdi bu elimdeki telefon 6.5 inç boyutunda falan. iPhone 13'te 6.1 inç boyutunda. Yani hemen hemen boyutları aynı. Yani küçük küçük bir telefon değil.
Çok az fark var.
iPhone X'ten daha büyük bir telefon. Yani görüntüsü sizi tatmin eder yani boyutu, ekranın boyutu.
Bence gayet hoş yani.
Tek elle kullanımda da gayet uygun, bir sıkıntı yapmıyor. Benim kullandığım kadarıyla tabii Pro Max'lerin ekranları daha büyük, bataryaları daha iyi. Daha fazla gidiyor yani o bakımdan ama fiyat farkı çok fazla. Yani çok da gerek yok. Normal bir kullanıcı için alınabilir. Ekstra özelliklerinden bahsedecek olursak şurada aldığımız notlara göre 6.1 inç boyutu var. OLED bir ekranı var. OLED ne demek? Normal IPS ekranlardan farklı. Mesela iPhone 11'lerin ekranları IPS oluyor. Yani bu da ne demek? Renkleri daha soluk gösteriyor IPS ekranlar. OLED'de daha canlı. Siyahları gerçek siyahmış gibi gösteriyor. Onu nasıl yapıyor? Bütün ekrandaki bütün burada milyonlarca LED var. LED'leri kapatıyor. Her biri tane tane çalışabiliyor tek tek. LED'leri kapattığı zaman gerçek siyah rengini veriyor. Hem şarjdan, bataryadan tasarruf ediyor hem de ekran çok daha canlı, çok daha parlak oluyor. Tabii fiyat olarak çok daha fazla. Hani ekranda başına <laughs> gelirse, başına kırılırsa daha pahalı olur.
Fazla. Ben sana ufak bir soru sorayım. iPhone'ların bataryası kötü diyorlar mesela. Bunun bataryası nasıl?
Ben XS kullandım, 11 kullandım. Şimdi de 13'e geçtim. Aradaki farka baktığım zaman 11'lerin bataryası da çok iyi gidiyor eski Apple cihazlara göre. Çünkü dediğim gibi ekran IPS olduğu için çok daha az enerji tüketiyor. Çok iyi olmadığı için daha iyi gidiyor. Ama 13'te daha da çok daha iyi abartmışlar mevzuyu.
Daha da iyi.
Günlük kullanıma baktığın zaman kesintisiz 8,5 saat, 8 saat 50 dakika boyunca video, oyun vesaire oynayabiliyorsun. Yani oyun değil de video, sosyal medyada takılabiliyorsun.
Çok iyi.
Yani bir günü %100 bir şekilde çıkartır.
8 saatte yeter zaten bir insana mesela.
Aynen, yani bir günde 8 saat yani 10 saat telefona bakabiliyorsan baksan bile götürür seni.
Fazla bile.
Ama bir günü çok rahat götürür. Ben bazen 2 gün bile götürdüğü oluyor çok fazla odaklanmadığım zaman.
Oyun oynamadığın için götürür.
Aynen, ama oyunda oynayabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz.
Oyun sıkıntı. Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Eğer alacak olursanız 13 ve 13 Pro Max cihazlar, 12 Pro'ları bilmiyorum kullanmadığım için. Cihazlar ısınıyor.
Her telefon.
Gereğinden fazla ısınıyormuş gibi gelebilir size aldıktan sonra. Bu bir sorun değil. Ben araştırdım. İçindeki işlemci çok güçlü olduğu için cihazı ısıtıyor. Isınması da gayet normalmiş. Bir sıkıntı olmuyor. Yaklaşık 43-44 derecelere falan çıkıyor. Onlar da gayet normal.
Yani elektronik cihazlar hep ısınıyor abi benim bildiğim. Bilgisayar olsun, telefon olsun.
Aynen öyle. Yani bunun ısınması da sıkıntı yaratmıyor yani.
Apple'da bir bağlantı şey yok yani.
Ondan yana içiniz rahat olsun. Alırsanız ısınırsa. Dahili depolaması 128.
Sıkıntı yapmayın. Güzel, yeterli bence.
Daha fazla da olabiliyor ama fiyatlar <laughs> çok fazla yani gerek yok.
Fiyatlar uçuyor evet.
128'de gayet ideal şu an. Ben günlük normal bir kullanıcı olduğum için. Bataryamız 3227 mAh. Yeterli. Az önce anlattım zaten. 4 GB bir RAM'i var.
Çok iyi.
Suya ve toza dayanıklılık sertifikaları var. İkisine de dayanıklı.
Deneme yaptın mı hiç?
Yok, yapmadım.
Hep öyle diyorlar da. Yani gerek var mı?
Bir musluğun altına sokmak lazım ama bir şey olacağını zannetmiyorum yani.
Bence gerek ya olmaz ya bence de.
Suya dayanıklı, bir sıkıntı yapmaz size. 20 watt hızlı şarjı var. Tabii bunun için adaptör çıkmıyor. Ekstradan adaptör almanız gerekiyor.
Onlar da pahalı işte <laughs> biliyoruz.
Adaptörün yanlış hatırlamıyorsam güncel fiyatı şu anda 360-370 liraya var orijinal adaptörler.
Şöyle düşünürsün. Şu telefonu alıyorsan 300 lira verirsin ona ya.
Yani evet, 20 watt hızlı şarjı destekliyor. Adaptörünü ekstradan alırsanız kablosuz şarjı da 7.5 watt'ı destekliyormuş. MagSafe'le de 15 watt'a kadar hızlı şarj destekliyormuş. MagSafe'de zaten şu arkada görüntüyü yine koyar Barış. Arkada şöyle yuvarlak beyaz bir simgesi var.
He.
O da MagSafe oluyor. Şey olarak orijinal sitesinden almaya kalkarsanız yaklaşık 1000 lira falan bir fiyatı var. Ama McDodo var. Zaten araştıran çoğu kişi de bilir.
Alternatif bir marka. Onun da kılıfları 360-390 lira civarı. MagSafe kılıfları. Onun dışında arka kameramız 12 megapiksel.
Biraz bir tık pahalı.
Ve içinde A15 Bionic çip var. Şu an Apple'ın en güncel, en güçlü işlemcisi. Aynı zamanda dünyadaki de en hızlı çip olabilir yani şu anda. Belki Snapdragon Gen 1 ile kapışır ama çoğu inceleme videolarını izlediğimde diğer videolarda daha güçlü olduğunu gördüm yani. Yani sizi nereden baksan bir 5-6 sene çok rahat götürebilecek bir cihaz yani, çok rahat.
Çok rahat. Şimdi 2022 yılındayız. Sen yeni aldın bu telefonu.
Aynen.
28'e kadar rahat götürür ya.
Evet, büyük ihtimal kırılmazsa, başına bir şey gelmezse, model değiştirmek istemezsen.
Tabii tabii. Sağlam da kullanırsak model de değiştirmek.
2021 Eylül'de çıkmış zaten. Yani çıkalı da bir yıl olacak bir dahaki ay.
Daha bir yıl bile olmadı. Olacak. Hatta bir dakikaya da girdik bu arada yani. Yarın öbür gün 1 Eylül.
Aynen. Video atıldığında Eylül'e girmiş oluruz büyük ihtimal.
Bir sene olmuş.
iPhone 14 ile arasındaki fark çok olmayacak. Eğer 14 almayı düşünüyorsanız fiyat farkının yaklaşık 5.500-6 bin liraya kadar çıkabileceğini düşünüyorum ben.
28'leri görecek mi?
Rahat görür. Şu an bunun güncel fiyatı zaten 22 bin civarında falan diye biliyorum.
Şuraya yazarız 22 bin lira.
Aynen. Tabii yine değişiyor. 21.500'e de düşüyor. Daha da çıktı oluyor. Stoklara göre değişiyor. 14 ile arasında pek bir fark olmayacak. Hiç ara model olur.
Ara model demiştin.
Çünkü onun içinde de A15 Bionic çip kullanacaklarını söylüyorlar. Bunun içinde de aynı çip var. Yani model değiştirmek için hiçbir sebep yok.
Yani 5-6 bine ekipman alırsın mesela. Başka bir şey alır.
Hiç gerek yok yani. Ama iPhone 15'e geçeceğim zaman 16 Bionic çipler çıkacak. Onlara geçilebilir ama şu an düşünüyorsanız 5-6 bin lira fiyat farkını, hani o parayı yine de verecekseniz 13'ün Pro modelini alabilirsiniz.
Ha, mesela.
Daha mantıklı olur yani diye düşünüyorum. Şu an
Ya da ne bileyim 21'e bunu alıp işte şarj kablosu, işte kulaklık onları alırsın 5-6 bine de. Aradaki farkı.
yani alınabilir, evet.
Ekipman babında.
Onun dışında fotoğraf ve video şeylerini de zaten ekranda şimdi görüyorsunuzdur.
Fotoğraf çekelim koyalım.
Örnek fotoğrafları vesaire. Ekstradan kameradan bahsettiğimiz zaman sinematik mod geldi. Sinematik mod ne işe yarıyor?
Aa,
Onun da video örneklerini şu an ekranda zaten göstereyim. İki farklı cihazı, iki farklı kişiyi daha doğrusu objeyi ayrı ayrı video esnasındayken zoomlayıp portre moduymuş gibi gösteriyor. Yani sinematik gerçek filmlerde de o şekilde oluyor. Mesela iki farklı nesneyi Hakan'ı odaklıyorsunuz, beni blurlu gösteriyor, beni odaklıyorsunuz.
evet.
Hani bu filmde akıcılığı sağlıyor. Normal film çekimlerinde de odaklanmanızı sağlıyor bir nesneye. O mantıkta yapmışlar. Güzel olmuş. Şu an için ben kullandım. Çok fazla test etmedim. Sinematik modda bir şey çekmiyorum çünkü.
Şimdi bir test edip ekrana verelim onu da.
Ama güzel yani. Aynen. Onlar da arada gözükür zaten. 4K 60 FPS videosu da bu şekilde. Yürüdüğümüz zaman sarsıntıları engelliyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Optik şekilde tutabiliyor.
Küçük zoom'la da kaliteyi bozmadan devam edebiliyor.
Uçtu ya. Kimin olduğunu görsünler.
Evet, şu anda sinematik modu test ediyoruz. Gayet stabil, düzgün bir şekilde çalışıyor. Odaklamak istediğimiz şeye odaklıyoruz. Tabii şu an inatla Barış'ı alıyor çünkü
Abi ya çok iyi ya.
Çok iyi değil mi?
her şeye odaklayabilirsiniz bu şekilde.
Yani tipsizim diye üzülmeyin arkadaşlar. Telefon sizi güzelleştiriyor vallahi bak.
Paranız varsa güzelsiniz.
Onun dışında video özelliklerinde 4K 60 FPS çekebiliyor. 1080p 60 FPS çekebiliyor. Ağır çekimde de yanlış hatırlamıyorsam 240 FPS'e kadar çekebiliyordu diye bakıyorum hemen. Aynen HD'de 240 kareye kadar saniyede ağır çekim çekebiliyor.
240. Güzel.
Geniş açı özelliği getirildi. Sanal değil gerçek olarak getirildi. Yani fotoğraf kalitesinde herhangi bir düşüş falan olmuyor geniş açıya aldığınız zaman. Orijinalmiş gibi çekebiliyor. O konudan da avantajlı. Fiyatına değer mi 11 ya da 12'ye göre? Bence değer yani, alınabilir.
Yani 15 bin lira veriyorsan o telefonlara bence buna 20 bin lira verilebilir.
Yani çok daha mantıklı uzun yıllar kullanmak istiyorsanız eğer.
Tabii diğerleri biraz sürümleri falan eskiyecek ileriki yıllarda.
Aynen iOS 16 gelecek Eylül'ün ikinci haftası. Onunla birlikte eski cihazlar yavaşlatılma demeyelim. Şimdi bunun içindeki teknolojiyle eski cihazların içindeki teknoloji bir olmadığı için eski cihaza eski özelliklere yeni özellikler eklemeye çalıştığınız zaman eski cihazlara cihaz daha çok kasmaya başlıyor.
Yani evet.
Çünkü yeni özellikler bunlar. Yeni işletim sistemleri. Aynı bilgisayardaki Windows sürümleri gibi bir şey yani. O yüzden şu an için çok rahat bir 4-5 sene rahat kasmadan götürecek bir cihaz yani almayı düşünüyorsanız 14 yerine 13 alabilirsiniz.
Rahat.
Benim fikrimce. Tabii siz de araştırabilirsiniz.
Apple'ın en iyi modeli sence hangisi mesela? Örnek bir soru.
Yani şu benim için şu an 13. Ben 12 Pro Max olarak düşünüyordum. Yani alırken de onu alacaktım ama fiyat farkına ve cihaz özelliklerine baktığım zaman normal düz 13 daha mantıklı geldi. Daha güncel bir cihaz olduğu için 12 Pro Max ile arasında da fazla bir fiyat farkı var. Yaklaşık onda 13 Pro Max ile çok yani kafa kafaya gidecek cihazda 30 bin liraya yakın bir fiyat vardı. Ben bunu 21 bin liraya aldım. Yani o fiyat farkına göre o özellikleri karşılamayacağı için 13 yani para olarak daha mantıklı geldi. Eğer tabii 25-30 bin liralara çıkabiliyorsanız 13 Pro Max alın yani tabii.
Yani tabii piyasa önemli şey, ekonomi önemli burada.
Aynen. Ama ben hem iş için hem günlük kullanım için aldığım için çok öyle ultra sürekli video fotoğraf çeken bir insan değilim. Çeksem de zaten ihtiyaçlarımı karşılar. Yani ben memnunum. Boyut olarak da aynen değilim.
Pişman değilsin.
Boyut olarak da daha küçük olması güzel. Pro Max'ler baya büyük.
Mesela
Tek elle kullanılmıyor yani.
şu an satmaya kalksan mesela, Barış teyze alsa mesela kaça satarsın?
Şu an daha bir haftalık falan olduğu için yaklaşık nasıl diyeyim ben sana 17-18 bin liralara satılabilir. Ama satar mıyım? Satmam.
Niye satacaksın abi?
Gerek yok yani, aynen. Tabii yıl başından sonra 30 bin liraya çıkar.
Yani bir 3-4 ay en azından.
Büyük ihtimal o zaman düşün, aldığım paraya satabilirim.
O çıkarsa satarsın.
O zaman düşünülebilir.
Aynen o zaman. Biraz hevesini alman lazım mesela şimdi ilk baş niye satırsın ki?
Aynen. Zaten merak ettiğim için aldım bu cihazı. Yoksa hiçbirinize şu ekonomik durumunuz çok iyi değilse bir telefona 20 bin lira vermeyi tavsiye etmiyorum.
Tabii ki. Tabii tabii.
Çünkü çok fazla bir para. Ben merak ettim nasıl bir cihaz olduğunu. Apple'ın da son model bir cihazını kullanmak istedim. O yüzden aldım. Memnun muyum? Memnunum. Verdiğim paraya değer mi?
Değer.
Türkiye Türk lirasının değerine göre paraya değer. Çünkü 20 bin lira artık pul gibi bir para olduğu için.
4 ayda kazanıyorsun.
Aynen. Onun için değer.
Asgari ücretle.
Ama bir telefona 20 bin birim vermek tabii akıl kârı değil yani.
Ha.
O yüzden yani ekonomik durumunuz cidden iyiyse tavsiye ederim.
Ekonomi iyi olsaydı keşke şu telefonu 8 bine falan alsaydın kendine, değil mi?
Yani evet.
8-10 bine.
Birkaç sene borca girinip alınabilecek bir cihaz değil. O yüzden o şekilde alacaksanız almayın yani.
Yok yok. Borca hiç girilmez bence de dediğin gibi. Yani varsa fiyatın işte bütçen o şekilde alabilirsin bence de.
Aynen. Ya biz neden çektik zaten videoyu? O iPhone 14 çıkacak zaten bir ay, 2-3 hafta içinde. Hani şu an ben yeni bir kullanıcı olduğum için, yeni aldığım için fikrimi belirttim. Özelliklerinden bahsettik. 11 ile arasındaki farktan dilimiz döndüğünce bahsettik. 14 ile arasındaki farklardan bahsetmeye çalıştık. 14 almaktan daha mantıklı şu an 13 almak.
Tabii ki de.
Paranıza göre düşündüğüm için öyle söylüyorum. Tabii tasarımda daha farklı bir davranışlar yaparlar. Şu ortadaki, size nasıl göstereceğim? Ortadaki çentiğin gideceğini söylüyorlar ama <laughs> şu an ekran siyah olduğu için o gözükmeyecek büyük ihtimalle. Dur şunu düzelteyim. Şu çentiğin küçüleceğinden, biraz daha yok edeceklerinden falandan bahsediyorlar ama öyle bir tasarım değişikliği olacakmış. Hani olursa yani siz bilirsiniz, ben çentiği sevmiyorum öyle alacağım diyorsanız alın ama özelliklere bakıldığı zaman 13 almak çok daha mantıklı yani şu anda diye düşünüyorum.
Bu bence iyi ya, gayet makul.
Bu şekilde.
Var mıdır eklemek istediğim bir şey?
Vallahi her şeyden bahsettik. Yorumlarda ekstra bir şey sormak isteyen arkadaşlar olursa sorabilirler.
Geri dönüş yaparız.
Aynen öyle.
Videoya 100 like gelirse iPhone 14'ü de alabiliriz bu arada. <laughs> Yakın zamanda.
Ona da bakılabilir incelemek için.
<laughs> Ona da bir dipnot geçelim.
Ya da karşılaştırmamı istediğiniz telefonlar varsa onlarla da ya da özelliklerini merak ettiğiniz ya da nasıl bir değerleri var, alınır mı alınmaz mı diye merak ettiğiniz telefonlar varsa da dilimizin döndüğünce anlatıp yardımcı olmaya çalışırız yani.
Android telefonlarla falan. O şekilde o zaman. Videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Yorumlarda buluşalım.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.